Başladı. Al.
<laughs>
Ha çıktı adam. <laughs> Adam.
Ana küstü la. Okumaya gitti işte. Tarih kitabı okumaya gitti.
Of.
Ya küsüp de çıkmazsın ya. Çocuk sanki. Lipovka seçmiş bir de.
Ben seçtim onu.
Benim aklıma fikir var. Siz Lipovka'ya inin, lootlayın. Ben bir havada bir tur atayım.
Tamam.
Drop uçağını bekleyeyim.
Tamam. Tam ortada atla o zaman sen. Atla ve havada asılı kal. Elin F'de olsun. Hemen paraşütünü aç. Bekle.
O zaman şöyle Prison'da falan atlayayım.
Oğlum ne biliyorsun buraya vereceğini?
Şuralarda döneyim. Verecek verecek, benim içime doğdu.
Gelen var.
Okey.
Hadi bunları bırak.
Geleyim mi?
<laughs> Oğlum fayda senin bir faydan var mı zaten normalde? Git havada belki drop alırsın da.
<laughs>
Drop kutusunun üstünden belki AVM ile ateş edersin. Nereye iniyor bunlar? Bir kişi lan bu.
Evet. 3 3. 3 4'ü görüyor.
Alırsınız ya. Bir fabrikaya indik.
Şeye indiler.
Oradan gördüm.
İki kişi, üç kişi fabrikaya iniyor.
Tam şu 3'te iniyorum.
Restoranda. Başlıyorlar.
<laughs> Dur bakayım. Göremiyorum. Fabrikanın içinde de herhalde.
Infoya bak. Hayali info veriyor. Ha, herhalde oradalar.
Ben gideyim mi Seyfe? <laughs>
Git.
Yelek şey yok ya. Buldum, gidelim mi?
Acil kurtarma falan bulun da öyle gelin bari. Bir de arabaya falan gerek.
Yani onları oynayabiliriz.
Yön.
Fabrikanın önündeydi. Açımda yok şu an.
Önümdeki binaya girmiş ya.
Ha.
Çatıya neye taçacağım?
Bir AK verse ne güzel olur ya.
<laughs> Düştü biri.
Aa.
İki kişilerdi binada.
Tamam.
Oynadım binanın dibine.
Nerede oğlum bu drop?
Üst içiyor.
İki kişi düştü.
Onur ölme.
Solunda galiba biri.
Binanın içinde bu arada.
Öldüler.
Tamam, acil kurtarma bulun da böyle gelin.
Kardeşim buluruz da geliriz. Hemen spam ediyorum önüme. Hele hele.
Oğlum drop uçağı niye geçmedi ya?
Hala sen havada mısın ya?
Aynen. Ben size infoyu vereyim. School dolu.
Anasını satayım. UMP ile mi oynayacağım ya? Kanka gel yürü. Botla çıkarız. <laughs> 6x var burada.
8 var bende.
Oo.
8 var da takacak silah yok.
Oo. Misin oğlum sen daha ne?
Loot'u kafasında bitiren erkek kombine. O.
Kanka çok daraldı da Pochinki yanıyor.
Kanka.
Pochinki'ye gelmeyin.
Sen hala havada mısın?
He.
Nasıl düşmüyorsun oğlum?
CTRL full basılı tutuyorum ya. Parmağım ağrıdı basmaktan.
7.62 istiyor musun?
Yani
Ulan drop uçağı çok uzaktan gidiyor. Şu şansımı yiyeyim.
Ulan Can.
tarihi itibariyle 54 lira olarak değiştirildi diye mesaj geldi.
Zam yaptılar ya Netflix'e de.
Öyle.
Kaç para değil ki?
40 45 küsür müydü? 10 lira mı gelmiş? Öyle bir şey.
Normal her şey geliyor da zaten adamlar. Yelek güç var burada.
Var bende.
Adama 3 dolara Netflix izletiyorsun abi Türkiye'de.
Zoruna mı gitti lan?
Aç arkana Türk bayrağını. Yayınını yap kardeşim. Bana niye artistlik yapıyorsun?
Benim paraşütün havası bitti. Mecbur iniş yapıyorum.
Ah bir adamın tepesine inmez ki.
<laughs> Havada vursalar şunu.
M4 görürsen alırım. Bir de 7.62 lira atacağım ya.
Sebep?
Bulmuşsundur sen. Çok kötü loot ya.
Bir mini verse tamamım ya şu anda.
M4 ile kit verirse ben de tamam. Var bende de. M4 arıyorum.
Ya al şu DP'yi oyna işte ya. Uzi var burada.
Bulamazsam vereceğim. Al şu mutantla oyna işte. Niye artist yapıyorsun? Ha.
Bari.
Şu binada. Yan binada.
Bunda değil mi?
Yok yok. İki kat beyaz. Arada Steam kafayı yiyor herhalde. Kanka işin bittiyse şeyi yaratıyorum.
Ne?
Paraşütü. Onunla gideriz.
Tamam.
Yaratıyorum şu an. Yarat.
Diyorum ne oğlum?
<laughs>
Ağzı bir tarafına dönecek.
Attım M4 kıçını.
Aa dur lan, görev vardı ben. Şuna binmeden yapayım hemen.
Alsana oğlum.
Ne lan? Paraşüte gitmiyoruz mu?
Yok oğlum.
Ya Allah seni kahretmesin ya. İyi ki tekerini almadım lan.
Allah seni. Canla şey yapıyorum ya.
Neyse o zaman. Ya o fake yedim ben de. O zaman videona şekilli bir takla gelsin.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Ölürsek videoyu atma yok. Taklada.
<laughs>
Oo bura sıkıntı.
Bu bok gibi.
Can ne yapıyorsun?
DBS Tommy Gun dolanıyorum orada. Hah.
Öldü kanka. Aa!
Büyük geçmiş olsun.
Nasıl ölmedik lan?
Allah korudu oğlum.
Bu önümdeki araba mı taş?
Sen çözünürlüğü very low mu aldın?
Biri benim burada. Hadi gelin lan yardıma.
Hadi gelin yardıma.
Nasıl geliyor?
Evet. Işınlanıyorum şu an. Lag var ya, ondan oldu galiba. O neydi oğlum?
Taklatmazsak iyiydi.
Yok lan, bir şey olmaz. Ben en son
5 dakika önce.
taklayı bu oyunda 3 yıl önce attım lan.
Aynı performansı sürdürmen dileğiyle.
Bak. Ölüyorum bak.
Kanka ne bakalım.
Ölüyorum bak diye haber veriyor adam.
Yani kimse de sıkmıyor ki sana.
Yavşak yalan söylüyor ya.
Can olma. Vallahi değil ya.
Boost var mı Bora?
Var.
Bana ver de şurada bir basayım ya. Ölüyorum ama. Bir fulleneyim de öyle gideyim. Can dibindeler mi?
Evet.
Kafalıyoruz mu Bora Can'ı?
Kafalayalım.
Tamam go.
Baba bunlara sıkıyorlar. Duyuyorsunuz mu kardeşim sesini? Biri benim dibimde. Diğeri nereden sıkıyor?
Kanka bize sıktıkları an evden oyna.
Yok.
Neredeyse.
Tamam. Mavi nokta dikkat edin.
E senin evlerinde değiller mi oğlum?
Bir kişi buradaydı. Kaçtı gitti.
Ya Can yalan yanlış info veriyor.
Senin oynayacağın oyunun ben tamamına koyayım. <laughs>
Sağımızda.
Sağ altta.
Evet o araba çalıştı bak.
Gidiyor mu o zaman Can?
Gidiyor yukarı. Sol yukarı gidiyor. Kaçtı dedi, önümüze kaçtı bence kanka.
Evet içinde. Evin içinde loot yapıyor.
Oğlum ben hareket etmiyorum.
Ha botmuş bu.
Hah. Allah kahretsin.
AKM'si var.
Benim şey free look'ta kaldı.
<laughs> Nasıl?
Dönemedim.
<laughs>
Bildiğin. Sağıma dönüyorum.
<laughs> Orada bir kabız gibi oturmuştun köşeye zaten.
Kanka sağa dönüyorum, silah solda kalıyor. Free look.
Lan ne yapıyor?
Heh. Oğlum silah yok ya. Dur şu DBS'i mi atayım? Tommy atayım dur.
Kaskı da yok bunun. Kaskını alsana oğlum adamın.
SKS var burada, SKS. Ben alıyorum lan SKS'yi. Niye sana diyorsun?
416 kıçı attım yere.
416 var mı?
6x istiyor musun Can?
Kaç x?
6.
6 isterim de.
Mutant artı AKM yap işte. SVS oyna ya. Pıt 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 sıkarsın.
VSS aynen.
Adamlar durmuş galiba şeyde. 320'de. Bu az öncekiler.
Arabaları yok ama.
Şurada görüyorum araba sanki.
Sağ sıktı bana.
O ne? Sana. Kaç kaç kaç.
Boto.
Yok yok yok.
Boto oğlum ya.
Bota mu?
Boto.
Sıkışından belli. Oradan oraya triple mı sıkar? Burst mı sıkar adam? <laughs> Eray oradan Uzi ile sıkar o.
Uzatılmış.
3 şarjör sıkıyor.
<laughs>
Aynı anda iki işi yapamıyor ya. Ben anladım. Hem konuşup hem ateş etme yeteneği yok.
Uzatılmış da yanak var mı? VSS takayım.
Sence var mı?
Bence yok.
Bence de yok.
Sniper flash hider veririm.
Manyak ya.
Verir misin?
Tabii. Allah. Tabii.
Al.
Vestöse'ye şey takacak diye çikpet bulacağız adama. Kafasında kas yok.
Flash hider AR var fazla.
Gerek yok.
Hadi gidelim.
Araba geliyor.
VSS'e sıkayım ona dur.
Ay çok yakın geçti.
Ha takla attı buggy.
Aynen. Durdular orada. He, düzeltti buggy'yi. Gidiyor.
Adamlar şeye gitmiş 295'e.
Haydi.
Gideceğiz.
Ay. Kafasının yanına gitti.
Nerede oğlum onlar?
Beat yedi. 295.
Hiç açım yok ki. Evler mi?
Hadi. Ha.
Evler evler. Basıyor. Nereye gideceğiz biz? Gatka'ya dal ya. Motor da yok. Bu hiç iyi olmadı. E araba durmuş orada şeyde. Yo. Heh.
Neresinde kakan?
Mali var.
Pembe ev. Gel gidelim şu evlere.
Gatka'yı alıp oraya darlayalım ya. Gerçi açı yok orada.
Bakma.
Benim boostum yok ya.
Sıfır mı? Bir tane vereyim.
Adrenalin var gel. Adrenalin atayım istersen sana.
İyi olur.
Kask 2 var aşağıda.
Adam koşuyor. 280
Bir tane bu sat.
kaçtı.
Geldim Onur.
O ne biçim bir movement?
Nereye gitti? Arabaya bindi.
Onur attım buraya götüne. Lan. Şunu da alsana.
Oo cam.
Can besliyor seni bugün.
Mamele. Ha, bu. Ya ümmet Muhammed. Bunu vesveseyle bugün birini vuracağım. Lipovka'da one tap yapmıştım ya birine. Restoranın ikinci katında.
Peki senin vesveseyle adam vurmanın ümmeti Muhammed'i nasıl bir ilgilendiriyor ki?
<laughs> Şuna uzatılmış lazım ya. O mermiyle olmuyor bu iş.
Gel M4'tekini vereyim.
Dur dur bakayım belki çıkar buradan. Buralara bakmadık.
İnanıyorum çıkacak.
Sabır çeke çeke bir hal oldum ama. Canlı oynamaktan. Şırınga var, isteyen var mı?
Al üstüne ya lazım. Dağın tepesinde 350. Aşırı uzak.
Bakalım. Nerede?
Şu anda bakmıyor.
Ha.
Yeni asılan adam.
M4 kıçı var.
O ne? İleri gideceğiz.
Şuraya alalım.
Smoke falan var burada, alamıyorum.
Aşırı uzak. <laughs> Kaç metre oğlum oradan oraya?
Adamı gördüm.
Sol evler.
Headshot dedi, düşmedi. Orası da çıkacak.
Bora'nın aynı ağzında sigara varmış gibi değil mi şu an?
Aynen.
Yemeği bitiremedim de ağzımdaki.
C4 alayım mı çantama? Gerek yok mu? Alayım mı? Bana mıydı la o?
Al dursun
Banaydı abi, yapma. Abi.
Tamam gelebilirsin. He.
Ben...
Oo, çok yedi o.
Tepe onu düşürdü.
Düşürdüler onu. Evet.
Fulleniyor.
Ona headshot attım. Düşmedi ya. İşte bana deniyor. Beni görmedi halde şu an. Hala deniyor bak.
Nasıl ya?
Görmüyor beni şu an. Bayırın altındayım. Düşürdüm.
Drop attı lan, geri gelin. Ben onu alacağım.
Oynasak mı oraya Onur?
Evet.
Oynadı. Flash atacağım.
Merdivende.
Düşürdüm.
Allah.
Flash atacağım buradan.
Tamam öldüler.
Helal.
Öyle mi? O ne?
<laughs> Gene kör ettim kendimi.
Mini'ye geç.
M4 yok mu ya? Tamam. İkisinde de M4 yok ya. Yalnız o şey grubu bize gelebilir.
Evet oraya bakmamız lazım doğru. Ha çıkmışlar.
Nerede lan?
İşaretle kanka. İkisi de iki şerit yedi. SV. Çukurdalar.
C4.
Ben attım ben bak şimdi.
Smoke attı bak, smoke'un içindeler.
Gördüm gördüm.
Gideceğiz. Oğlum bizi öldüreceksin. Can gitmedi ki araba.
Bayağı çok etkili oldu ama. Şu evlere
Kesiyorum o smoke'u. Onları iki kişiler galiba. Onları patlatmamız lazım.
Mavi drop'ta mavi bir şey var ama görüyorlar bak.
düşürdük abi onu.
Gitmeyin drop'a.
Onlar hala smoke'ta o zaman ya. Bora.
Evet gördüm smoke'ta.
Arka tepe, arka tepe, arka tepe.
O ne?
Göremedim ben adamı.
Ben gördüm burada.
Tamam tepeyi vurdum.
Helal.
Yola bakalım.
Tamam.
Sağ ev çıkmasın bizim tepeye de.
Koşuyor.
Aç. Gördüm.
Güzel.
<laughs>
Nice.
Altım ev dolu ya. Drop da buraya düşmüş.
Tutuyor oyun şu anda.
Aldım lan.
Görüyordu lan.
Çok yedi. 290 ağaç.
AVM.
290 ağaç.
Gördüm adamı.
Gördüm.
Low HP low. Çok vurdum.
Başka da sıkıyor.
Tamam Eugene on.
Kenardan kenarlanıyor, kenarlanıyor.
Sağlıyor, sağlıyor.
Helal.
Tamam.
Ben buradan çıkamıyorum ya. Smoke'um yok. En az ikiler o ağaçta.
Ne yaptın Onur?
Dibimde adam.
Birini düşürdüm.
Gelin mi yardım olur?
Gidiyorlar galiba aşağı.
Abi ben çıktım buradan. Oynayalım mı onlara?
Dibimde bir yerde.
Arkadaşım kaldı mı? Öldü.
Bitti bu ikisi.
Kaç kaldı? 3.
Altımız kaldı. Üçler zaten.
Tamam, birlikte oynayalım. İşaretlesene buraya yerini.
SF gel. SF gel bence.
Alttalardı kanka şu önümde. Aa oynuyorlar. 300'e doğru gidiyorlar aşağı. Önümde koşuyorlar gördüm. Flank atıyorlar ya. Öndeki kaya da.
Para.
Ya bu başka biri galiba.
Ben de. Kaya ağaçtayım ben.
Önümde taşa şeye yatmış galiba önümde ağaca. Şurada. Onumda. Sizin 150'nizde falan.
Yanıltıcı bu şey yaptım smoke.
Can yerini kaybetme.
Hı hı.
Gördüm. Attığın smoke'un hizasında 215. İşaretlediğim taraf. Tepende 200. Can önüne ağaca geliyor. Önüne ağaca geliyor.
Helalsiniz.
Bitti.
Helal.
Vesvese.
Vesveseyle bir kill alacağım dedin ve aldın mı?
<laughs> Smoke attığım yerden biri kenarlıyordu seni.